Yazı yazmak için. Takalım bunu. Acaba bu hangi kahraman? Bir çizgi filmin kahramanı yorumlara yazın. Bu da motor yapalım şimdi. Bu da traktör. Şimdi yapacağız. Önce tekerlekli takalım düşmeden. Sanki bir şey düştü yere. İyi, burada iki tane var. Ha, iki de oradaki. Takıldı. Takıldı. Bu traktörün başı yok. İki motorum oldu. Beraber gittiler yola. Bu motor başka. Aa. Arkadaşlar siz gördünüz mü? Nereye gitti? Kırmızı yer. Sonunda bulduk. Üstünü takalım. Altını yak. <laughs>